Kızlar, her şeyi denedim ama Burak'ı kendimden soğutmayı başaramadım.
Böyle başarısızlığa can kurban.
Biliyor musunuz? Bu tecrübem bana çok güzel bir şey öğretti.
Ne öğretti?
Eğer karşınızdaki kişinin sevgisi gerçekse ne yaparsanız yapın onun sevgisinden vazgeçiremezsiniz.
Emin misin? Ben geçirdim. Nasıl geçirdin? Seni bırakıyorum dedim. Bitti. Bu kadar basit.
O zaman Ozan abi seni gerçekten sevmiyor mu?
Evet. Sanırım öyleymiş.
Peki Selin'cim bunu böyle yapmandaki...
Makas nerede ya, bahçe makası çocuklar? Uuu, sen de kimsiniz?
Asıl sen kimsin?
Saçların sana mı ait yoksa oksijenli suyla mı açtırttın?
Ha, çok komiksin sen.
Sen bir de beni bahçede gör. Senin kadar olmasın, hatta daha uzun ağaçlar dikiyorum ve daha sonra onları makasla buduyorum.
Ya bir gün görmek isterim doğrusu.
Göstertirik. He, bu arada benim gitmem lazım. Çim adamımın mama vakti geldi de. He, bu arada benim sana telefonum var mı?
Yok.
Tamam canım, heyecanlanma. Sonra evden alırsın. İsminiz neydi?
Selena.
Selen Ay. Güzel isim.
Selena.
Selen Ay.
Ben bunu birine benzetiyorum ama... Yok, olamaz. Onun fani olması yasak. Uf, o zaman kim bu adam?
Bahçıvan.
He. Bu arada ben Kinyas. Selenay.
Selena.
Selenay, Selenay.
Ya anne, Schalke sıfır dört mü yener yoksa Bayern Münih mi, ne olur?
Hayırlısı neyse o olsun yavrum.
<laughs> Anne o ne demek ya? Hayırlısı diye bir şey mi yazacağım kupona sen de?
Aman oğlum, ben ne anlarım şalkeden malkeden. Sen de tam adamını buldun soracak ha.
İyi iyi tamam sormuyorum.
Ay ay ay. Oy oy oy. Vallahi bütün gün geberdim bahçede ya. Ne bitmez işi var şu bahçenin. Müstesna Hanım bana bir yorgunluk kayfesi yaptı. Şu yorgunumu alsın. Haydi marş marş marş. Bak hala bakıyor ya of.
Şşş Çoban efendi. Az ye de kendine bir uşak tut lan.
<laughs> Kinayeye bak ya. Bana az yediyene bak. Hem burada hazır tutulmuş uşak var. Bak tuttum.
Şşş, oğlum bana bak, çek lan elini. Çek lan.
Bırak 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 bırak.
Çek.
Gel o zaman gerçek Van galetesi. Hop al bakalım. Hop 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 hop. Oy çok elin ağır ya.
Şşş, bana bak oğlum. Senin köyünde o koyunlar seni ağa zannediyor olabilir ama burada ağalık sökmez ha. Başlarım ha.
Ne yani? Bir kayfe yapmak zor geldi. Onun mu münakaşasını yapıyorsunuz?
He ya oğlum altı üstü bir gayfe değil mi? Ben yapıveririm şimdi hemen.
Anne bırak! Yapmayacaksın ya. Bizim patronumuz Aslı Hanım'la Ekrem Bey o kadar. Bu çoban değil.
Vay vay vay. Ağaya saygısızlık ha?
Ee, ağaya saygısızlık ne oldu? Beğenemedin mi? Köyünden mi kovacaksın lan beni? Züğürt ha! Şuna bak ya anne. Altına giyecek donu yok. Gelmiş bana artistlik yapıyor.
Bak bak çok kötü yanlışlık oluyor. Bir, benim altıma giyecek bir sürü donum var. Hepsine baksın. Çıkartmıyorum. İki, benle iyi geçinsen çok iyi edersin. Hava yastığı.
Ne olur lan sen neyi geçinmezsek ha? Şuna anne tehdide bak. <laughs>
Neyse. Yakında hepiniz benim hizmetime gireceksiniz nasılsa. <laughs>
Şşş! Ne senin hizmetine emrine giriyoruz lan? Yüzüme söylesene. Ne hırlıyorsun orada şofben gibi? Anne, <laughs> bak bunun hizmetine gireceksin. Ben öleceğim. Koyun olarak dünyaya geri geleceğim de bunun hizmetine davarı olan. <laughs>
Çok komikliklikli, çok konuştukluklu. altmış ikiden de tavşan yapabiliyor mu? Gösterişli. Yahu onu bunu bırak da... Ekrem ağamın haberi var mı senin kumar oynadığından? Hı?
Sana ne lan? Sana mı kaldı lan çoban?
Aa, yatır bütün paraları kumara. Ondan sonra ya kinyası işe alacağınıza benim başıma zam yapın ne alır ne alır. He? Oğlum, oğlum.
Ulan sen bizi mi dinliyorsun lan gizli gizli terbiyesiz herif?
Yok, benimki küçük bir hissiyat. Ha bu arada o bir tane kadın var ya otuz sekiz yaşında. Bence onunla evlen. Hem kendine evlenecek bir salak bulmuşsun, bence kaçırma. Kim ne yapsın seni ya? <laughs>
Anne, ben bunun ağzını burnunu kırarım ha!
Öyle mi? on beş senedir tuttuğum galetemi şu an serbest bırakıyorum. Yeminimi bozdun lan! Teyze, Allah aşkına sen karışma ve evden uzaklaş.
Gel lan, gel lan!
Şapkayı çevirdim mi olay bitti. Haydi. Şimdi gerçek Van sıçraması. Hop! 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 Ya çok az da olsa bir acı hissediyor musun? Hop! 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 Yavaş vurur musun?
Hmm, e, mahsuru yoksa <laughs> nereye gittiğimizi sorabilir miyim?
Ee, sorabilirsin tabii. Hiçbir mahsuru yok. Ama ben söylemem, o ayrı.
Neden söyleyemiyorsun?
Ee, çünkü sürpriz. Gidince göreceksin.
Sürpriz mi? Nereden çıktı ki şimdi?
Adı üstünde sürpriz. Sürpriz beklenmedik zamanlarda olur aşkım.
Ha.
La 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 sakine niye gittin tütüne? Ya çok seviyorum bu bitkiyi böcüğü. Maşallah maşallah.
Kolay gelsin Kinyas.
Oo sağ olun Ekrem Bey.
Senin memleket neresi?
Van. Şahsen Gevaşlıyık. Benim baba tarafı doğma büyüme İstanbullu. Ben Vanlıyım. Annem Hakkari'li ama o da doğma büyüme İzmirli. Yani biraz karışık, biraz kuruşuk. Yarı Arap, yarı Tatar diyebilirik.
Bayağı karışıkmış.
Öyle. Ya Ekrem Bey bir şey diyeceğim. Ben askerdeyken şofördüm.
Ya.
Şoförlük derken öyle kıçı kırık minibüs şoförlüğü de değil. Araba şoförlüğü. Yani şoförlük konusunda ciddiyim Ekrem Bey. Motordan da çok süper anlarım yani. Yani Meksef olsun, Puci olsun hepsinde genel bir hakimiyetim mevcuttur. Yani gördüğüm zaman yadırgamam. Direkt uyum sağlarım.
Aferin.
<laughs> Aferin de laf mı Ekrem Bey? Beni köyde vay Şimayer Kinyas hoş geldin buyur bir çayımızı iç diye çağırırlar. Neden?
Neden?
Bir, çayı çok severim. İki, şoförlüğümüz Şumayer'le çok benzer. O arabayı böyle yağ gibi kaydırırım. Bir hem titremez o araba. Artık ne yapacağınızı siz daha iyi bilirsiniz Ekrem Bey.
Hangi konuda?
Hangi konuda olacak? Yani Zülfikar'ı işten çıkartırım. Sen hem şoförlük hem bahçıvanlık yap derseniz de hayır canım ne münasebet demem yani.
Ben Zülfikar'dan çok memnunum Kinyas.
Tam manasıyla bir memnuniyet mi yoksa arada sırada hani benzin paralarını cebe atan, cukka yapan memnuniyetlerden mi Ekrem Bey?
Zülfikar çok uzun zamandır benim yanımda.
Neyse siz bilirsiniz. Ama o bayağı yiyordur ya. Masrafı da çoktur onun. Böyle bir göbek. Neyse. Ben gideyim de biraz toprak aparayım bahçeden. Sonra da arabayı yıkar, yağına tuzuna bakarım Ekrem Bey. Şaka şaka. Arabada tuz olmaz. Bak.
Bravo.
Ben kaçtım.
Hadi güle güle.
Görüşürük.
Güle güle, bay bay.
Bay bay.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.